Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. Ölüm anında yerleşen itikat esaslarının aynele geçme durumu var. Allahu Teala'nın zatına taalluk eden itikadi meseleler aynel duruma geçtiği zaman küfür veya iman mesabesine geçilir. Mesela dünyadayken zaman mahluktur diyen, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sözlerini çarpıtan, tersine manaya yoran kişiler öldükleri vakit ruha yerleştikleri zaman mahluktur anlayışı Allahu Teala'nın zatının zaman olduğu anlayışıyla beraber küfre tebdil olurlar. Yani kafir olarak ölürler. Ama dünyadayken yaşayan, yaşarken Resulullah'a güven dolayısıyla madem ki Resulullah bildirmiştir, ben bunu anlayamasam da bu şekilde kabul ediyorum diyen açıldığında bu ilmi bilgi zaman Allah'tır. İlmi bilgisi ve ayetlerden çıkardığımız bilgi e, zaman Allah'tır'a aynele döndüğünde, aynel yakın bilgiye döndüğünde kişi der ki Resulullah bunu bildirmişti. Sırrına bu şekilde yerleştirmişse. Resulullah bildirmişti, ben kabul etmiştim. E, bu şekilde kabul etmiştim der, kabul eder, iman üzere geçer. Ama mahluk diye yerleştiren küfür, küfür, küfür durumuna geçer. Kafir olarak ölür. E, hele hele yaşarken batınına bu konu hakkında bizim anlattığımız, açıkladığımız gibi batınına yerleştiren zaman Allah'tır'ı bu konuda itikadi esenlik sağlayan belki de çok rahat bir şekilde e, iman safhasına geçer. Bu Allah'ın fazlıdır, dilediğine verir. Allah büyük fazlın sahibidir.